Yapıyoruz arkadaşlar. Un, yumurta, şeker, kabartma tozu, vanilin. İyice çırpıyoruz. Tavamızı yağlayalım.
Ben geçeyim birazcık da.
Arkadaşlar çikolatamızı şöylece alıyoruz. Pankeklerimizi gördüğünüz gibi şöylece sürüyoruz arkadaşlar. İstediğiniz kadar pankekimizi, çikolatamızı sürelim. Küçük çocuklarımız mis gibi pankekimizi yesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöylece çikolatalarımızı pankekimizin üzerine küçük çocuklarımıza bilhassa sabah kahvaltısında süper oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çikolatalarımızı sürmeye devam edelim. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar çok süper bir kahvaltılık oldu. Küçük çocuklarımıza özellikle pankeklerimiz hazır.